Selamlar evlat. T Y T denemesi parçalayacağız. İki deneme çözeceğiz. Biri Aydın yayınlarından, biri Orbital yayınlarından. Hadi parçalayalım. Evlat, ilk sorumuza baktığımızda kimyaya geçiş döneminde yaşamış bilim insanlarından biri soruluyor. Adana, Ebu Bekir Errazi, Aristo, C seçeneği ve Cabir bin Hayyan. Bunlar neler evlat? Simyacılar. Boyle gaz yasası, gazların basınçlarıyla hacimleri ters orantılı. Hatta Kuşkucu Kimya adı altında bir kitabı var. Bir de nedir? İlk element tanımını yapan modern bir bilim insanıdır kendisi. İki numaralı sorum. Metallerle ilgili ne olarak soruluyor bize? Yanlış olan soruluyor. Elektriği ve ısıyı iletiyorlar. Her daim pozitif değerlik alıyorlar. Kendi aralarında bileşik değil alaşım oluşturuyorlar. Oda koşullarında civa hariç ne haldeler? Katı haldeler. Ametallerle nedir? İyonik bağlıdır evlat. Dolayısıyla cevabım C seçeneği. C H dört molekülünde karbon atomunun atom numarası altı, elektron dizilimini yazarsam iki dört. Lewis yapısını yazdığım zaman dört tane tek nokta, bunun Türkçe meali dört bağ yaptıracağım karbona. Hidrojen zaten atom numarası bir. Lewis yapısında bir nokta var. O zaman dört tane hidrojeni karbona saplarım evlat. Sapladım, gelsin yorum. Farklı atomlar arasında olduğu için polar, polar, polar olacak. Geldim karbon ve hidrojenden oluşan tüm moleküllerin apolar olduğunu ne yapmayacağım? Unutmayacağım. Bir de şunu düşünebilirim. Merkez atomu karbon, ortaklanmamış elektron çifti ne kuzum? Yok. O zaman bu molekül apolardır. Apolar moleküller arasında görülen etkileşimde London'dır. O zaman cevabım C seçeneği olur. Ne diyor? Turnusolu maviden kırmızıya çeviriyor. Yani bu adam asit. Bu adam asit ise pH değeri yediden nedir? Küçüktür. Baktığımız zaman A'nın pH değeri o zaman daha da küçük olacak. Farz-ı mahal bununki ne olsun? altı, bununki beş olsun. Şimdi Yozgat'ın pH'ı Denizli'den daha büyükse yedi ve üstü olabilir. pH, pH büyük eşit yedi diyeceğim. Buna göre çalışacağım. Üçünün de sulu çözeltisi. Zaten Adana Denizli çözeltisi elektriği iletir. Asit. A çözeltisi bakırı öpecekmiş, N O çıkacakmış. A ne? pH'i beş olan bir çözelti. Yani kezzap olabilme ihtimali var mı? Var. Ve bunun seyreltik derişik olma durumuna göre N O ve N O iki olur mu? Olur.
Y sulu çözeltisi alüminyumu öpecekmiş. pH'i yediden büyük. Baz olma ihtimali var mı? Kuvvetli bir baz var. Hidrojen gazı çıkar mı? Çıkar. Adana ve Denizli sulu çözeltisi karıştırılırsa nötrleşme olur diyor. Kesinlikle yanlış olur. Neden? Bu da asit kuzum, bu da asit. Asit asitle ne yapmaz? Öpüşmez. Y çözeltisi lavabo açıcı ki sodyum hidroksit olabilir. Dolayısıyla baz olabilme ihtimali olduğundan bu şıkkım da doğrudur. Tasarrufuna yönelik yapılan davranışlardan değildir diyor. Makineyi tam dolu çalıştırırsan aynı eşdeğer suyla daha çok yıkama yapmış olursun. Doğrudur. Suyu arıtmak, geri kazanmak doğrudur. Diş fırçalarken musluğu açık tutmamak israfı önleyecektir. Tasarruf yapacaktır. Damlayan musluğu tamir edersen yine su tasarrufu yaparsın. Ancak endüstriyel tesisleri tatlı su, içilebilir su kaynaklarına yakın yaparsan ne yaparsın? Onları kirletirsin, kendi topuğuna sıkarsın. Dolayısıyla cevabım B seçeneği. Sodyum karbonat. Evlat kiminle kimin? Karbonik asit ile sud kostiğin öpüşmesinden meydana gelecek ve karşımıza nedir? Sodyum karbonat ve su olarak çıkacaktır. Yorum ne? Birinci öncül doğru olur. Sert suların yumuşatılmasında neden kullanıyorum ben bunu? Sodyum karbonat suda çok iyi çözünüyor. Sert sularda kalsiyum veya ne iyonları var? Magnezyum artı iki iyonları var. Bunlar karbonatla öpüşerek çöküp ne yapıyor? Uzaklaştırılmış oluyor. Sert suları kullan, yumuşatmada kullanıyorum. Nedir bu? Çamaşır sodası olarak biliniyor. Ne işe yarıyor? Yağ çözücü olarak kullanılmakta. Dolayısıyla cevabım hepsi oldu. yedi numaralı soruda yüzde onluk ile yüzde ellilik sodyum nitratı karıştıracakmışım. Karıştıralım. yüzde on ile neyi karıştırıyorum? yüzde elli. Nasıl bir karışım elde ediyorum? yüzde otuz beş. Yaklaşımım şu. Bu karışım sonuç ilk baştaki yüzde onluğa ne kadar uzaklıkta? yirmi beş uzaklıkta. Bu buraya ne kadar uzaklıkta? on beş uzaklıkta. Uzaklıkla madde miktarlarını ters orantılı olarak seçiyorum. yirmi beşi beşe böldüm beş. Buradan da üç geldi evlat. O zaman bunu üç M alacağım. Nah bunu da beş M alacağım. Toplamı sekiz yüz ise üç yüze beş yüzü yapıştırıp geçeceğim. İlk denemem bitti. iki numaralı deneme. Elementler atomik yapılıdır. Yani direkt X ile gösteririm. Molekülük yapılıysa, molekülük, moleküler yapılıysa X iki ile gösteririm.
Bileşikler moleküler ve iyonik olmak üzere iki başlığa ayırıyoruz. Molekül dediğimiz ametallerin bir araya gelmesiyle oluşurken iyonik dediğimizde metal ametal, kök ametal, kök kök şeklinde birçok farklılık karşımıza çıkıyor. Geldim. Helyum için bir doğru mudur? Doğrudur. Atomik yapılı. üç numaraya baktım. üç numara neydi? Moleküler yapılı bileşik ki karbondioksit moleküler yapılı bileşiğe örnek verilebilir. Klor gazı üçe örnek vermiş. Moleküler yapılı bileşikten söz edeceğiz. Klorda iki çeşit atom var mı? Yok. O zaman C seçeneğin gitti. Sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Kristal örgü yapısına sahiptir. Eyvallah. O üç baktık. Moleküler yapılı bir element mi? Evet. Neden? Çünkü üç atomlu bir arada bulunuyor ve ametal atomları bir arada bulunmuş oluyor. Cevabım C seçeneği. Nötr X, Y, Z element atomlarının katman elektron dizilimi verilmiş. iki, sekiz, bir temel halde elektronlar nizami yerleşmiş. Y'ye bakıyorsun iki, sekiz yapmadan biri buraya zıplatmış. O zaman bunun orijinali bu bir burada değil burada olması lazım. iki, sekiz olması gerekiyor. Z'de de bir aykırılık var mı? iki, yedi yok. X bir elektron vererek oktet yapar. Bunu verecek son katmanına sekiz kalacak. Doğrudur. Y periyodik tabloda bir A grubundadır diyor. Kesinlikle yanlış. Uyarılmış haline göre değil, temel hali olan iki sekize göre parçalarsam sekiz A'da olacaktır. X ve Z kararlı halde, nasıl yani? Bakalım temel halde, Y ise uyarılmış haldeydi. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Yani cevabım bir üç Diyarbakır olacaktır. Katı halde iyodum varmış. Kapalı bir kaba koymuşuz. İyot süblimleştiğinde niler doğru olur diyor. Kapta toplam kütle azalmıştır demiş. Nalan söylemiş. Neden? Kap kapalı, giriş çıkış yok. Ne kütlesi azalır? Katı kütlesi azalır. Sümbülleşince gaz olur evlat. Kaptaki gaz kütlesi artmıştır diyor. Önce katıydı, gaza döndü. Doğrudur. Kimyasal diyor. Tövbe station. Bu ne? Bir hal değişimi. Hal değişimi nasıl bir olay? Fiziksel olay. Doğruyu soruyor. Cevabım B geldi. Nemli havada ne var? Su var. Nedir? Sıcaklığa bağlı olarak doygunluk sınırına ulaşıyor, değişiyor nem oranı. Doğrudur. Havanın sıcak ya da soğuk hissedilmesine neden oluyor. Nemli ortamlarda yaz ayları çekilmez oluyor. Cevabım A seçeneği. Geçtim bir sonraki soruma. L N G'nin ana bileşeni olan metan oksijen ile yanmış, bize toplam molekül sayısının korunduğunu iddia ediyor. Nasıl hocam? bir, iki, üç, iki, bir, üç.
Eşit mollerde katsayıya baktım, bunun iki, bunun bir. Yani kim biter? Oksijen biter. Nasıl bir maddedir o? Sınırlayıcı bir maddedir. O zaman bu da doğrudur. Toplam atom sayısı kimyasal ve fiziksel reaksiyonlarda korunur. Allah'ın emri. Yanma tepkimesidir. Oksijenle tepkimeye girmiş. Bu da doğrudur. C H dört molekülünün kimlik özelliği değişmemiştir diyor. Yanma diyorsun, kimyasal diyorsun, kimliği değişmez diyorsun. Olmaz. Yetti. altı. İki sıvıdan oluşan karışımı ayıracakmışız. Nelerin farklı olması lazım? Kolonya olur. Ne olur? Sıvı sıvı homojen karışım olur. Kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma yaparım. Ayrımsal damıtma. Zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkarsın. Yoğunluk farkından ayırma yaparım. Ayırma hunisi olur. Ancak iki sıvı tanecik boyutu farkından yararlanarak ne yapılamaz? Ayrılamaz evlat. Cevabım C geldi. Geldim son soruma. Tuz ruhu kuvvetli bir asit, amonyak zayıf bir baz. Bunları öpüştürdüğümüzde amonyum klorür tuzunu elde ettik. Amonyum klorür olarak adlandırılır. Bir tuz olduğu için katı haldedir. Asitlerin, bazların, tuzların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asidik bir tuzdur bu kanıya neverden varacağım? Kuvvetli bir asitle zayıf bir bazdan. Yani anası kuvvetli babası zayıf olduğu için anasına çekecek, asidik olacak. Bu da doğrudur. Bir klor, dört tane hidrojen, bir de azotum var. Bir tane amonyum klorürde kuzum ne var? Altı tane atom var. Ancak burayı bir mol yaparsam nah burayı da altı mol yapmam lazım. O zaman burada ya bire altı tane demeliydi ya da bire altı mol demeliydi. Cevabım Edirne geldi. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin.